Kahramanmaraş Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, şehir genelinde altyapı hizmetlerinin kalitesini artırmak ve sürdürülebilir bir altyapı ağı oluşturmak amacıyla yürüttüğü projelere aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Dulkadiroğlu ve Onikişubat ilçelerini kapsayan içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu şebeke inşaatı çalışmaları 600 milyon TL bedelle sürdürülüyor. Gerçekleştirilen bu yatırımla altyapı hizmetlerinde kalite, kapasite ve dayanıklılığın artırılması hedefleniyor. Proje kapsamında Dulkadiroğlu ilçesinde Sütçü İmam, Kayabaşı, Divanlı, Senem Ayşe, Gazipaşa, Pınarbaşı, Duraklı, Sakarya mahalleleri ile Onikişubat ilçesindeki Gedemen mahallesinde çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor.
KASKİ Genel Müdürlüğü 12 Şubat ve Dulkadiroğlu ilçelerini kapsayan içme suyu, kanalizasyon ve yağmur suyu şebeke hattı çalışmalarını sürdürüyor. 13 milyon 400 bin euro bedelle yürütülen projeyle 9 mahallede altyapı hizmetlerinde kalite ve kapasite artırılıyor.